Türkiye'nin dört bir yanında icralık olan çiftçilerin çığlığı yankılanıyor. Yüksek faiz nedeniyle tarım kredi kooperatiflerine olan borçları katlandıkça katlandı. Borcunu ödeyemeyenlerin kapısına en acı gününde bile icra memurları dayandı.
Hastanede yatarken icra işlemlerini başlattılar. Babam öldüğü gün icraya geldiler. Babamın adına işlem yapacağını, haciz işlemlerine devam edeceklerini söylediler.
Babasının cenazesi kalkarken traktörüne, hayvanlarına icra geldi oğlunun iddiasına göre. Muğlalı çiftçi Davut Zor ve babası tarım kredi kooperatiflerine olan borcunu ödeyemedi. İcra memurları en acı gününde çaldı kapısını. Babasını toprağa verdiği gün ekmek tekneleri haczedildi. Şimdi eşi ve yetmiş yaşındaki annesiyle borç batağından çıkmak için çırpınıyor.
Eşimi kaybettim. İcralar geldi. Cenazeyi koyamadık, icra geldi. Arabalarımızı aldı. Bizleri mağdur duruma koydular.
Borçlandır, borçlarımızı yapılandırıp ödememize müsaade etmiyorlar. Elimizde her şeyimizi almaya çalışıyorlar.
Bugün köyümüzde onuncu traktör gidiyor. Tarım Kredi Kooperatif tarafından. Hepsi icralık bak geliyor. Hepsini yükleyecekler. Tüm icralık hepsini yüklemeye geliyorlar bakın.
Amasya'da, Kars'ta, Muğla'da çiftçinin derdi hep aynı. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan üreticiler borç kıskacında. Yüksek faizin altında ezilince Ankara'da tarım kredi kooperatiflerinin merkezinde almışlardı soluğu.
Genel bir af çıkartma, yasal düzenlemeyi gerektiriyor. Ama biz kendi imkanlarımız, kendi ölçeğimizde nasıl bir şey yapabiliriz? Yani kolaylık sağlayabiliriz. Kalan borcu da üç yıla yayma gibi yatırım kredilerinde böyle bir e, mutabakata vardık. İstemeyerek de olsa e, bu alacağın takibi noktasında yine işlemlerimize devam etmek mecburiyetinde kalacağız.
Sadece yatırım kredisi kullanan çiftçiler için yapılandırma olacağını söylemişti Genel Müdür Fahrettin Poyraz. Yani diğer borçlu çiftçiler için çaresizlik devam ediyor. Denizli Honaz'da hayvancılıkla uğraşan baba kız da borç batağında. yedi yüz bin lira olan borçları iki milyonu geçti. İcralık oldular. Hayvanlarına, traktörlerine, banka hesaplarına el konuldu.
Şu an elimde olan sadece altı tane hayvanım var. Tarım Kredi Kooperatifinden dolayı icradan bağlıdır.
Bize uygulanan faiz yüzde otuz sekiz olduğunu, benim e, tarım kredi olan borcum yedi yüz bin lira iken olmuş bugün için iki milyon üç yüz bin lira. Ben bunu nasıl ödeyeyim?
Manisalı çiftçi Hüseyin Kurtoğlu'nun da borcu yüz yirmi bin lira. Üstelik traktörlerine el konulan çiftçilerin ekip biçip borçlarını ödeme umudu da kalmıyor. Kurtoğlu bağlarda gündelik işle geçimini sağlamaya çalışıyor.
Traktörüm yok, arabam yok. Arazimizi satacağız.